Bu formda bir gelinlik tasarlamak tamamen çılgınlıktı aslında.
Enstitü İstanbul İSMEK Karşılaşmalar Festivali İstanbul'un birçok noktasında birbirinden güzel tasarımları İstanbullularla buluşturuyor.
Kostüm ve gelinlik eğitimi aldım. Yoğun ve sancılı bir süreçti. Koşturmacalar içinde hocamla birlikte böyle bir eser çıkarttık. Sıfırdan başladığım bu yolda eğitim serüvenimi tamamladıktan sonra Nişantaşı'nda işe başladım.
Festival kapsamında bir sergi de Ayvansaray Sanat ve Tasarım Galerisi'nde ziyarete açıldı. Burada Enstitü İstanbul İSMEK eğitmenleri ve katılımcılarının birbirinden güzel tasarımları İstanbulluları bekliyor.
Karşılaşmalar temasında bizler de giyim eğitmenleri olarak Sıfır Atık projesinde yer aldığımız için çok mutluyuz. İstanbul genelinden topladığımız kotlardan yeni bir dönüşüm oluşturarak bir gelinlik tasarladık.
Öğrencilerimle birlikte hazırladığım bir ürünüm var. Örneğin bu ürünün yılanı ben çalıştım fakat gülün her bir yaprağını bir öğrencim çalıştı.
Bir ev aksesuarları mağazasında çalışırken müşterilerin kırdığı ürünleri daha sonra kullanırım diye biriktirmekle başladı aslında süreç. Ürünlerin duygularını giyilebilir forma dönüştürdüm.
Sergideki bazı ürünler ileri dönüşüm projesi kapsamında tasarlandı. Örneğin elimde gördüğünüz bu kolye için bu damacana kapaklarından faydalanıldı.
Giyim eğitmeniyim. Atık projesinde bulunmaktan çok mutluyum.
Hayal etmiyordum bunu ben.
Çok heyecanlıyım, böyle güzel bir ürün ortaya çıkardık, sergiledik.
Festival kapsamında yalnızca sergi değil, yine tiyatrolar, söyleşiler, konserler olmak üzere birçok etkinlik 19 Temmuz'a kadar devam edecek.